Balıkesir'in Edremit ilçesinde polisin gerçekleştirdiği şok asayiş ve trafik uygulamasında 6 aranan şüpheli yakalandı. İlçe genelinde huzur ve güven ortamının devamının sağlanması amacıyla suç işlenme potansiyeli yüksek olan mahalle, park, bahçe, meydan ile umuma açık yerlerde asayiş, trafiğin yoğun olduğu farklı hareket noktalarında ise trafik yönünden şok uygulama yapıldı. Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görevli 30 ekip, 5 çevik kuvvet timi ve 52 çarşı mahalle bekçisinden oluşan toplam 202 personelin katıldığı uygulamada, 944 kişinin yapılan genel bilgi toplama, GBT sorgusunda aranan 6 şüpheli yakalandı. Uygulamada, umuma açık 21 işyeri denetlendi, bir işyerine eksik evraktan işlem yapıldı. 75 araç kontrol edildi, 7 araç sürücüsüne toplam 64.535 lira ceza yazıldı, 2 araç ise trafikten men edildi.